Bir hakikat farklı mertebelerden farklı isimlere girer. Farklı isimler alır. Bunu çok iyi anlamamız lazım. Hani A B meselesinde de aslında buraya, buraya da vurgu yaptı. A B'dir, B de C'dir dedi. A o zaman aynı zamanda B'dir, C'dir. O zaman C B olabildiği gibi aynı zamanda C A'dır. Bakın burada ne diyoruz? Hakikati Muhammedi diyoruz. Farklı bir mertebeden aynı şeye, aynı şeye, aynı hakikate kalem diyoruz. İlk yaratılan. Bir, ilk yaratılan hakikati Muhammedi diyoruz. İki, ilk yaratılan kalem diyoruz. Üç, külli nefs diyoruz. Bakın başka mertebeden.
Levha.
Levha. Bakın burada o zaman bir hakikat baktığımız mertebeye göre ismi değişiyor. Bu çok mühim. Bakın tasavvufta bütün mevzuları anlamamız için bu konuyu çok iyi anlamamız lazım. Bir hakikatin farklı mertebelerden isimleri değişir. İbn Arabi Hazretleri düstur olarak şunu ifade eder. Hakikat tektir, değişmez, başkalaşmaz. Fakat devam eder. Fakat hükümler farklılaşır. İşte burada hüküm, yani farklı mertebede isminin değişmesi hükmün farklılaşması yani. Hüküm farklılaşır.
Yani Efendimizin ne gördüğünü anlamak için onun olma, o olmak lazım.
O mutlak zaten. Onun ne, ne, tam olarak ne gördüğünü mümkün değil zaten anlayamaz.
Yani işte yani evet. Kademe
Sadece ilmimiz nispetinde, Allah-u Teala nasip ettiyse keşfimiz nispetinde e, bu hakikate vasıl olabiliriz. Bu konuda Muhyiddin İbn Arabi Hazretleri'nin şöyle bir sözü de var. E, belki burada geçecek, bu miracını yaptığı yerde geçecek muhtemelen. Diyor ki Allah-u Teala bana tüm yaratılışın hakikatini gösterdi. Her şeyi gösterdi. Ve bana sordu. Var mı karıştırılacak bir şey? Yok ya Rabbi dedim diyor. Yok. Hepsini gördüm. Ve bu hal üzereyken dahi diyor Resulullah Efendimizin imana davetinin takip ederek bu davetin üzerine imana döndüm diyor. Bakın burası çok mühim bir kelime. Yani her şeyi ben de gördüm. Ama buradan burası çok ince. Birkaç ders önce işledik. Adımını veli, edepli veli, en üst makama varan veli adımını hiçbir zaman Resulullah Efendimizin adımının önüne taşımaya, taşımaz. Resulullah Efendimizin bastığı yere de basmaz. Arkasından takip eder. İşte manevi anlamı bu. Kamil veli her daim Resulullah Efendimiz'i arkadan takip eder. Neden imamla cemaat aynı sırada namaz kılamıyor? Neden bir ayak arkada durması gerekiyor cemaatin?
Makam farkı var.
Makam farkı var. İşte burada Resulullah Efendimiz'e gösterilmiş bu hakikatleri Allahu Teala bana da gösterdi diyor. Ama işte edebi, burada edebini takınıyor. Ben diyor Resulullah Efendimiz'in Allah'a, peygambere, kitaplarına, Resullerine, imana, amentüde okuyoruz ya. Allah, Resulullah Efendimiz'in imana daveti üzerine döndüm ve tekrar o şekilde imana döndüm diyor. Halbuki bakın iman ne demek? Görülmeyene, bilinmeyene inanmak.
Emin olmak.
İman, iman diyoruz. Görülürse iman olmaz, ikan olur.
Biz imanla mükellefiz. Resulullah Efendimiz bizi davet ediyor, imana davet ediyor. Biz de amentü billahi diyoruz. Bakın inandım, Allah'a inandım başlığı sayıyoruz. İnandım. Burada işte iman meselesi. Biz Resulullah Efendimiz bizi imana davet ettiği için onun izini takip ediyoruz. Yoksa hakikatler ortaya çıkınca Allahu Teala bir kuluna, işte İbn Arabi Hazretleri gibi büyük velilerden birine gösterdiği zaman, aa ben bunun hakikatini gördüm deyip de Resulullah Efendimiz'i devre dışı bırakmak diye bir şey asla söz konusu değil. Olamaz. Neden? Çünkü sen o hakikatlere vasıl olduğun zaman aslında sendeki Nur-u Muhammediye'nin cevheriyle vasıl oldun. İşte Miraç da aynı şekilde. Şimdi o konulara daha ileride gireceğiz. Miraç eden veli de miracını ettiği zaman aynı Rabbinin huzuruna gelip de ona da dur Rabbin namazda denildiği zaman ve nihayetinde gir denilip de içeriye alındığı zaman Kabe Kavseyn, ev edna, yayın iki ucu hatta daha yakın mesafeden Rabbi ile görüştüğü zaman bir veli, yüksek derecelere varan veliler bu miracı yapıyor. İşte o zaman o veli anlıyor ki o miracı kendindeki hakikati Muhammedi nuru ile yapmış. Yoksa Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin olarak değil. Ve o miraç ettiğinde Rabbinin huzuruna girdiğinde görüyor ki huzurda bulunan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bu, bu çok ince bir mevzu yani.
Hocam,
Burayı iyi anlayalım. Huzura Resulullah Efendimiz giriyor.
hocam şimdi o zaman
Ahmet, Mehmet, Hasan, Hüseyin değil yani.
o zaman burada Peygamber Efendimiz her her şey hali hazırda olduğundan bu miracı bu veli veli kulların adına Peygamber Efendimiz ha- her şey hali hazırda olduğundan kendisi mi yapmış oluyor? Yani oraya geldiğinde o kişi o makamı görüyor ya, Peygamber Efendimiz olduğunu görüyor ya.
Evet.
Yani onu diğer veliullah'ın adına mı yapmış oluyor?
Hayır. Herkes kendine has yapmış oluyor ama o bunu Resulullah Efendimizin hakikatiyle yapmış oluyor. Kendindeki Resulullah Efendimiz. Bakın Nur-u Muhammedi diyoruz. Hakikati Muhammedi. Her şey ondan halk oldu. Allah bir şeyi yarattı. Sebepsiz. İbn Arabi Hazretleri öyle diyor. Sebebi de şu. Yine onun da sebebi var. Allah e, sevgiden yarattı. Yani ishar etmek istedi.
Kendindeki güzelliği.
Sıfatlarını, güzelliklerini, sıfatlarını ishar etmek, göstermek istedi ve bu gösterdiği sıfatları da görüp anlayacak ve kendini tanıyacak bir tek insanı seçti. Bütün bu alemde hakkıyla Allah'ı anlayabilecek. Onun için diyor ya Kutsal Hadis'te, bilinmeyi murad ettim, Adem'i halk ettim. Çünkü onu bilebilecek olan Adem, yani insan. Burada Kişi ilk yaratılan, sebepsiz yaratılan Nur-u Muhammedi, hakikati Muhammedi diyoruz ve her şey ondan yaratıldı. O birden. O bir yaratıldı ve o birden her şey yaratıldı. Alemde var olan her şey o birden yaratıldı. Dolayısıyla alemde var olan her şeyin özünde o birin hakikati var. İşte bugün kuantum fiziği bunu keşfetti. Her şey birbiriyle bağlantılı diyor. Alemde yaratılmış ne varsa hepsinin birbiriyle iletişimi var diyor. İbn Arabi Hazretleri de söylüyor bunu. Aslında tasavvuf, tasavvufun söylediği meselelerin, hakikate dair söylediği meseleler işte bilim, teknoloji geliştikçe yeni yeni bulunuyor. Durun bakalım daha kuantum fiziği neler bulacak. Şu an kuantum fiziğinin, kuantumun bulduğu şeyler tasavvufun öğretisinin, anlatısının aynısı. Tamamen destekliyor yani. Hiçbir aykırılığı yok. Kuantumda ne diyor? Alemde var olan, yaratılmış her şeyin bilinmez bir şekilde birbiriyle bağlantısı vardır. Bu kainat ne kadar geniş olursa olsun her şey birbiriyle bağlantılıdır. Tasavvuf da aynı şeyi söylüyor. Alem, çünkü bütün her şey o bir şeyden yaratıldı. Hakikati Muhammediye'den. Dolayısıyla hakikati Muhammediye'nin özü, cevheri itibariyle her şeyde var. Bu hakikati Muhammediye'den bir eser var yani. Burada miraç eden veli de kendindeki hakikati Muhammedi cevheriyle miraç ettiği için o miraç etmede Rabbi ile Rabbinin huzuruna geldiği andaki görüşünde benliği kalkıyor ortadan. Sadece huzurda Resulullah Efendimiz olduğunu görüyor. Kendi benliği kalmıyor orada. Çünkü kendindeki o cevherle yaptı o. Çünkü o cevher, o cevher olmazsa miraç yapamaz. Buradan da anlaşılan o ki Allahu Teala'yı bilmek, hakkıyla bilmek, tanımak için mutlak surette Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e muhtacız. Eğer ki Resulullah Efendimiz'i devre dışı çıkarırsak, maalesef güya İslami düşünürler, İslam e, alimleri diye zikredilen bazı zevat var. Resulullah Efendimiz'i devre dışı bırakmaya çalışıyor. Hadisleri devre dışı bırakmaya çalışıyor.
Ve o da bir insandı diyor.
O da bir insandı. Bizim gibi, senin benim gibi bir insandı. Geldi, görevini yaptı, gitti diyor. Bunlar hiçbir zaman hakikate vasıl olamazlar. Asla. Çünkü o kapının ardına geçmek için Resulullah Efendimizin onayını almak zorunda. Bir insan Resulullah Efendimizin onayını almazsa, yani onun şefaatine nail olmazsa, şimdi döndük tekrar burada salavatın ehemmiyeti de ortaya çıktı. Salavat çok mühimdir yani. Resulullah Efendimiz'e ne kadar çok salavat getirirsek onun şefaati o kadar.
Ünsiyet.
Bizim getirdiğimiz salavatlar Resulullah Efendimizin makamını arttırmakla birlikte, yani yansıma gibi bağırıyorsun ya buradan vadiden dağa doğru hey diyorsun, ses geliyor hey diye. Getirdiğimiz salavatlar da aynı işte. Biz aslında bu salavatlarla kendi mertebemizi yükseltiyoruz. Yani Resulullah Efendimiz'e ne kadar çok salavat getirirsek o bize şefaatle geri dönüş yaptığı için getirdiğimiz salavat otomatik bize geri dönüyor.
Biz salavatlarla hem onun makamını âli olması için Allahu Teala'ya niyaz ediyoruz. Makamı Mahmud'a yerleştirmesi için. Bakın ezan duası okuyoruz. Ezan duasında Resulullah Efendimiz'i makamı Mahmud'a yerleştirmesini niyaz ediyoruz Allahu Teala'dan. Ezan duası da çok mühimdir. Orada Resulullah Efendimiz o âli makama çıkmakla birlikte ümmetine de kendisine salavat getiren, kendisiyle ünsiyet kuran kişilere de şefaat etmiş oluyor. Şefaat bu işte. Dolayısıyla senin derecen yükseliyor bu sefer. Allah nezdinde derecen yükselmiş oluyor. Kişi Resulullah Efendimiz'i devre dışı bırakırsa Allahu Teala'yı hiçbir zaman tanıyamaz, bilemez. Mümkün değildir. Resulullah Efendimiz asla ve kata devre dışı bırakılamaz. Çünkü her birimizin alemdeki yaratılmış her şeyin hakikatinde Nuru Muhammediye cevheri var. O Nuru Muhammediye cevherinin hürmetine biz ne yapıyorsak yapıyoruz. Hayattayız. Olayı böyle değerlendirelim yani.